Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım, evet artık yavaş yavaş kahramanları fullleyip savunmalarımızı basıp bu köy binası 17'yi de bitirmek istiyorum. Şimdi bugün 4 yıldız 5.si mesela atacağız belediye binasından. Gayet güzel, buraya geleceğiz, buradan şampiyonu fullleyeceğiz. Direkt 3 seviye atmayı düşünüyorum. Hatta belki Minyon Prens'e de 2 seviye verebiliriz. Ardından geliyorum, 6 inşaatçımız var. Deli danalar gibi inşaatçıları çalıştıracağım. Paket al. Abi 120 euroluk paket alsam köy fulleniyor lan. Şöyle 60 inşaatçı kitabı. Bak bu sefer inşaatçılara ağırlık vermişler. Bir öncekinde aynısının kahraman kitabı vardı. Ama benim için bir tane şu yeterli olacaktır dostlarım. Çünkü bir tane kahraman kitabı alsam bak şurada zaten bir tane de burada var 2. 500 elmasa alacağım. Nerede dur bir dakika. Taşla 3 değil mi? 3 tane kitap. 2 tane de burada zaten çekicim var. 5. Yani daha ne yapayım ben? 5 seviye yükselsem benim için yeter de artar bile arkadaşlar. Yani güzel bir video sizleri bekliyor. Çayınızı hazırlayın, yemeğinizi hazırlayın. Başlıyoruz. Bu arada yine hatırlatmakta fayda var. Olur da etkinlik bileti veya herhangi bir paket arka plan alacaksınız. Gerek buradan gerek Süper Source'dan. Buradan içerik üretici kodumuz CLASH TUBER. Bunu yazıp beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese çok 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 teşekkürler diyerekten başlıyoruz. İlk etapta bir inşaatçı çekicim var mı? Savaş çekici ve büyü çekicini almayacağım. İnşaatçı çekici var. Şimdi neye harcayabilirim? Böyle bir bakmak da istiyorum en azından. Cehennem topu ne kadar istiyorsun abicim? 12 gün süre. Sürelere bakacağım bir tık daha. Hava soğuması var. 12 gün 4 saat. Ama cehennem bas abi ya. Çünkü bu çalışmadığı zaman da baya hani zaten kartal yok. Zaten bir de bu çalışmayınca işe yaramıyor. Bir de üstüne inşaata verdik mi hepten gidiyor. O yüzden direkt ben bunu bak niye burada çıkmıyor normalde eskiden çekiç işareti çıkardı. Burada çıkıyor. Ben bunu direkt çekiçle basıyorum ve bitireceğim. Gayet güzel. Şimdi 5. yıldızımızı da aldığımıza göre burada artık burada işimiz bitiyor. Ardından geleceğim buraya. Buradan direkt bir kraliyeti basayım. Kitap çıkması lazım burada. Kitabım yok mu? Normalde burada kitabım yokmuş. Vardı diye hatırlıyorum ama yokmuş. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şuradan geliyorum. Direkt yapıştırıyorum. Şimdi 48 oldu. Buradan bir çekicimi basıyorum. 49 oldu. Geliyorum buraya. Bir tane daha alacağım. Bir tane de inşaat şeyi alayım. Şuradan gelelim ve tekrardan basıyorum. 50. seviye oldu. Hayırlı uğurlu olsunları yorumlara bekliyorum. Size durumlar nasıl? Ben genel olarak kullandığım 4 tane kahramanı arkadaşlar bastım. 4'ü de şu an son seviye, benim için yeter de artar bile şu an. Şimdi artık 5. kahramanı basmamız lazım. 224 bin kare iksir istiyor. Rünümüz yok. Şuradan umuyorum ki bir tane rünüm vardır. Umuyorum ki. Ama hiç sanmıyorum çünkü geçen gün deli danavar gibi rün kullandım.
Evet. Üzgünüm. Hiç problem değil. Kasacağız zaten ganimetimizi. İnşaatçı kitabım var. Onu kullanmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir bakabilir miyim? Ne basabiliriz? Seken top var. Direkt seken topları da aradan çıkarsam mı diye düşünmüyor değilim. Ama bir yandan da bakıyorum 16 milyonu hava savunmasını bassak. 12 gün 4 saat. Sen ne kadar istiyorsun babuş? 10 gün. Şöyle bir bakabilir miyim? Onun dışında çoklu okçu kulesi var. Bunlar da birinci seviyeymiş. Daha 2'ye atılacak. O zaman şöyle yapıyoruz. Ben bunları bir tık basacağım kendi kendine. İksirle de kara iksir deposu var. Sanki seni yapıştıracağım gibi bir babuş. Ne diyorsun? Seni de basayım. 12 günde süresi varmış, sağlam. Güzel. İksirimizi de harcamış olduk. Çünkü harcamasam çöp olup gidecek. Ardından bakıyorum ne basabiliriz. En mantıklısı çoklu okçu kulesi var 14 milyona. Şurada birazcık ganimetim olacaktı. Minik minik. Gayet güzel. Artık iksirle de duvar basacağız. Şöyle köşeden devam edeceğim 6.4 milyona. Güzel, bir tane daha bastırtır mısın? Belki 6.1 bastırtmazsın. Sıkıntı yok. Bakıyorum. Yani mantıklı ilerlemeye çalışıyorum. En son süper şarj yapacağım arkadaşlar. Sizlerin de öyle yapmasını tavsiye ediyorum. Geliyorum buradan okçu kulemiz var. Okçu kulemizde 14 milyon. Bir saldırıya patlatırız diye düşünüyorum ya. Sizce? Bu arada arkadaşlar bilginiz olsun. Şuradan 130'umuzu aldık. 205. Supercell Store'da iki tane de 200'lük var. Onları da almayı unutmayın. Hatta ben de alayım. Şöyle Supercell Store'un mağazasına girmiş oldum. Bakın şurada ücretsiz aldım. Ücretsiz aldım. Buradan da dediğim gibi herhangi bir şey alacaksanız dostlarım, herhangi bir paket olabilir. Örneğin şuradan bastığınız zaman şuradan içerik üretici kodumuz ClashTuber destekleniyor. Sağ üst kısımdan tıkladığınız gibi hemen burada içerik üretici kodunu onayla dediğiniz gibi yazacaksınız. Bu arada bu paketi aldığım zaman oha, ne taş ne kitap, bir sürü şey geliyor lan. Neyse kapat abi şurayı bir. Ben bunu aldığım zaman bu arada arkadaşlar bende kaç puan var? Bir puan sistemine bakmak istiyorum. Şöyle bir girelim. Ben bunu aldığım zaman 120 euroya arka plan almış gibi bir şey olacağım ya. Çüş. Çüş. Çok fazla değil mi? Bu arada benim bazı görevler tamamlanmış. Güzel. 10'ar puan da bu haftadan gelmiş oldu. Gayet güzel. 4920 oldu. Son 3000 puanım gibi bir şey kaldı. Onları da inşallah yakın zamanda halledeceğiz. Öğelerimiz de teslim edildi. Şöyle 200 puan da buradan geldi. Şöyle yapıştır abicim. Diğeri de geldi. Süper. Ne kadar aldı? 405. 405'e ne gelir abicim? Sanki Supercell Store'da iki tane daha gelmesi gerekiyor. Sanki bu hafta bir tane daha patlatsalar inşaatçı iksiri belki alabilirim. Belki, çok emin değilim. O yüzden harcamayacağım, son güne kadar elimde tutmayı düşünüyorum açıkçası. O yüzden bekleyelim. Şimdi başkent altınını alalım. Engel küreği, başkent altını, inşaatçı iksiri, duvar yüzü, iksir, altın. Bunu elması çevireceğim. İstemesem de mecburum. Şuradan iksir ürünü. Bir yan köye bir bakabilir miyim? Çok da bir şey yokmuş aslında ama niye alamadık? Ha, kare iksir.
Şöyle yapalım o zaman. Seni bas. Bir dakika. Bir tane daha turu seni basacağım 640 bine. Bir tane daha 640 bin. Basamıyorum. Keşke bir tane basabilseydim. Neyse şuradan bunları bir harcayalım. Yani çünkü inşaatçı üstüne sadece duvar basmam kaldı. Onları da ürünlerle hızlı hızlı hallediyoruz dostlar. Şöyle kaldır bunları. Şunu da kaldır abicim. En azından ikisinin bir kısmını bu şekilde harcayacağız. Yanlışlıkla bir taş verdim. Böyle yapıştır, yapıştır. Güzel. Başka bir şey de kalmadı. Şunu da kaldırsak elmasımızı da almış olduk. Burası benim için elmas kasma yeri olmuş ya, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan geliyorum. Ürünümüzü kullan diyorum. Gayet güzel. Şöyle yapacağım. Yine ucuzdan ucuzdan basmayı düşüneceğim. Düşünüyorum yani. 640 bin 59 tane kaldı zaten. Yavaş yavaş bitsin buralarda. Şöyle bas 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 bas, hızlı hızlı bitirmek istiyorum. 640 bin. En azından bu şekilde neyin nerede olduğunu bakmadan direkt bulabilirim. Altınımı da harcayacağım. Altın ürünü de harcayacağım. Hiç acımayacağım. Çünkü zaten savunmalar bitti. Tamam, altında da şöyle birkaç tane basalım. 1, 3 tane bassak yeter. 4 tane basabiliyoruz. 3 tane 4. Tam ucu ucuna bak. Tam ucu ucuna ya. 409 tane kaldı. İstesem ayarlayamam. Şunu da kullanalım. Gayet güzel. Şöyle 46 tane kalmış oldu. 45, 44, 43. Güzel, iyi de duvar bastık buradan ha. Aradan iyi çıktı. Tamamdır. Son bir tane daha basıyoruz ve bitmiş oldu. Tamamdır, yeter. Daha ne yapalım bilmiyorum. O yüzden şöyle geliyorum. Sanki şuradaki araştırma iksirini alamayacağım. Laboratuvar zaten full, elması çeviriyorum. Altını alalım. Şunları al. Altın ürünümüz de varmış. Çok güzel. Şunları da harcayalım. Dur, şunları da harcayalım. Başka var mı? İnşaatçı kitabında alalım. Güzel. Bir yan köye geleceğim. Hızlı hızlı şuralarda <coughs> bitirsem mi diye düşünmedim değil. Altına yapıştır. Bir tane daha altına bas. Şöyle iksire bas. Tamamdır ya. Şöyle geliyorum abicim. Altın kullan. İksir ürünü kullan. Daha ne yapayım lan inşaatçı iksirini? İstesem bu kadar geliştiremezdim ha. Harbiden diyorum. İstesem bir arada bu kadar altın iksiri de toparlayamazdım. İstemiyorum ya. Genelde Murphy kanunu. Bir şey istemediğinde oluyor. Olayı o yüzden akışına bırakın arkadaşlar. Baksana. Şöyle altınla devam edeceğim. Bir tane daha bastırtırsın. Süpersin. Çok güzel. İksirini de ucu ucuna kullanmış olduk. Şöyle 23 tane kaldı. Şöyle bir tane daha bassam mükemmel olacak ve inşaatçı iksirine bir sonraki aya kadar artık girmeyi bile düşünmüyorum yani açıkçası. Şöyle 800 değil de 600'lük bassam benim için daha tatlı olur. Bir tane daha basar mıyız? Bir tane daha 600 bine basarız, gayet güzel. Şöyle bitmiş oldu orası da. Şimdi tekrardan buraya bakacağım. Ne yapabiliriz? 15 milyon demiştim. Kasmam gerekiyordu. Şuradan direkt yapıştıracağım çoklu okçu kulesini. Gayet güzel. Ardından çekicimiz var ya, çekişte de şöyle bakıyorum bakıyorum, hava savunması artık mantıklı. Hava savunmasını yapıştırıyorum şuradan. Gayet güzel. Çekişte de bunu da bitirmiş olduk. Şimdi bakıyorum başka bir şey var mı? Başka da şu an için bir şey yok. Son 3 inşaatçım kaldı. Bir tanesine de dostlar Minyon Prens yapıştıracağım. Minyon Prens yapıştıracağım ama bende ne var ona bakmak istiyorum. Şu an için sanki sadece Şuradan bir paket alıp bir de taş da alabiliyorum. Evet, bir paket bir taş, 2, 3 defa. 3 defa depoları fulllemem gerekiyor. 3 defa depoları fullledim mi en azından Minyon Prensi 3, bir kere de kendi kendine basarız 4. Tamamdır. Yani 83. seviye atmış olacağız. Daha ne yapayım daha? Daha ne yapayım? 83. seviye atacağız. Gayet güzel. Hadi bakalım, ben kare iksir kasmaya kaçar. Evet dostlarım, geldim. Şöyle söyleyeyim dostlar. Baya bir ganimet kastım. Biraz hızımı alamamış olabilirim. Şöyle bir şey yapacağız. İlk başta şuradan bir kahramanımızı basalım ve artık şöyle bir şey yapmam lazım. Benim şuradan ilk başta paket alayım. Şöyle bir paketi patlatalım. Demiştim alacağım diye. Nerede abicim? Aha da burada. Şunu bir alalım 10x sonuçta. Şöyle direkt bir paketimizi almış olduk. Güzel. Şöyle satın alınıyor. Tamamdır. Bu arada keşke Supercell Store'dan alsaydım. Unuttum. Supercell Store'dan ödül veriyordu. <laughs> Abi şaka mısın sen? Neyse sağlık olsun, sağlık olsun. Uykusuzluğuma verin. Çok uykusuzum. Gecenin 4.30 oldu. Videoyu yetiştirmem lazım. Stok video çekiyorum çünkü. Ama önemli değil. Önemli değil. Çok küçük bir paketti. Şimdi ne yapacağız? Buradan iksire duvar basacağım. Toplu basamıyorum. Şöyle yapıştır abicim. Hazır 4.5'ken %20 indirim varken 6.4 milyonken basalım. Şurada bir şeyler var mı? Kalmamış. Gayet güzel. Şimdi altına da direkt hemen hava soğumasını basacağım. Gayet güzel. Şimdi bu süreçte yine ganimet kasmaya gideceğim. Büyük ihtimal altınım yine fullenecek ve ben kitabı kullanacağım. Burada zaten gördüğünüz üzere direkt bir inşaatçı kitabım var. Onu kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. 18 tane duvar yüzüğüm var. 8 tanesini kullan. 8 tane daha kullandım. 16 bitti. Tamamdır. 2 tane duvar yüzüğü basmış olduk. Kaç tane duvar bastım şimdiye kadar? Onları da bir kontrol edeyim. 27 tane. Yavaş yavaş basıyoruz. Acelemiz yok zaten duvar konusunda. Şimdi buradan da direkt şunu bir basalım. Uyandıralım. 232. Bizde ne kadar var? 113. Hemen bir 10-15 saldırıya bunu da bitirmiş olacağım. Minyon Prens'i de hızlı bir şekilde 81. seviye yükselteceğiz. Ama ne yapmamız lazım? Şuradan geliyorum. 500 taşa. 500 taşa taş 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 taş. Aha da kahraman kitabını alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde 500 taşa baymış olduk. Gayet güzel. Keşke bir kara iksir ürünü olsaydı. Vallahi acımazdım, alırdım arkadaşlar. Ama neyse, hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Ganimet depolarımı fullleyip geliyorum. Evet dostlarım, geldim, depoları doldurduk. Hatta altınım belki yetmeyebilir ama iksirle yine duvarlarımızı basacağız. Şöyle ilk etapta 1, 2, şöyle 3'ü yapıştıramayacağız. Bir şey olmaz, önemli değil zaten. Onlar yedek bizim için. Gelelim buraya 232 bin. Neredeyse ben depoyu fullledim arkadaşlar. Şöyle basacağım. Şimdi şöyle kitapla bitireceğim. 82. seviye yükselteceğiz. 82. seviye için bir dakika şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Ya ben o videonun başında bir hata mı yaptım? Büyük ihtimalle hata yaptım, evet. Çünkü sandım ki benim de yedekte var bir tane. 3 tane de oradan aldık.
Bir tane mi kaldı sadece? Şimdi bunu da basacağız 82. seviye. 82 de demiş olabilir miyim? Çok hatırlamıyorum. 82'ye basacağız artık bunu. Çünkü 83'ü bitiremiyorum. Kalmıyor elimde. Bir kontrol edeyim tekrardan. Aynen öyle arkadaşlar, kalmıyor <laughs> maalesef. Hatta şöyle şu an çok geç oldu. Bir destek alacağım şuradan. Hatta şuradan yıldız cevherden 2 tane patlatayım. Bir tane de şundan patlatsam tamamdır ya. Gayet güzel. Bu arada şöyle bir şey yapabilir miyim? Bunu yükseltebiliyor muyuz şöyle? Tekrardan şöyle bir kahraman salonundan. Yok, daha <laughs> basamıyoruz. 150 50 tane şundan eksik yıldız cevher. Şu an yıldız cevher kovalıyorum ama problem değil. Şuradan da zaten iki inşaatçım boşta, bir tanesini zaten yine bomba kulesi, hava soğuması ya. Hava soğuması yapıştıracağım. Zaten 1-2 saldırıda halledeceğiz. Bunun için ne kadar gerekiyor? 240 bin, 40, 40, 8 saldırı. 8 saldırıda ben hemen hızlı bir şekilde şöyle depolarımı fullleyeceğim. Geliyorum. Ve bir şey söyleyeyim mi? Gecenin kralı geldi. Yaklaşık 18.000 kara iksir. Şöyle depoda dışarıdaymış. Çok güzel lan. İstesem böyle bir köy gelmez. Abi şakasız, istesem böyle bir köy gelmez. Oha! 183.000 oldu bile. <coughs> Ölüyorum. Abi ne oluyor? Yine depo dışarıda. Kafayı yemek üzereyim. Şöyle ne kadar kastık? 12.000 mi? Yok, 9.000. Yıldız alsaydım 10.000 olacaktı. 192.000 oldu. Ne tek atar mıyız acaba? Yok, 5.000. Şansa bak be. Şöyle bir tane daha geçeceğim. 9.000. Dalınır, dalınır. Bak şöyle yapıyorum. Bir tane buraya bırakıyorum. Bir tane buraya bırakıyorum. Diğeri de dışarıdadır büyük ihtimalle. Olmasa bile buralarda bir yerdedir. Aha da buradaymış. Tamam, gördüm. Sonra bir tane buraya bırak bir. Bir tane buraya bırak bir. Bir tane de içeriye doğru girecek şekilde bırakıyorum. Ve bir tane de bırakacağım. Tamamdır. Şimdi şunu içeriye doğru yaklaştıktan sonra dostlar. Kral içeriye yaklaşır mısın? Çok güzelsin. Özelliğini şöyle dibine kadar gelsin. Yapıştırıyorum. Şampiyonun özelliği, kraliçenin özelliği, koruyucunun özelliği. Hem şifa da basılmış olacak en azından. Güzel. Bu şekilde saldırıyorum zaten. Her saldırıda 10.000 yaptınız mı 10 saldırıda 100.000 yapıyorsunuz arkadaşlar. Tertemiz ganimetinizi alıyorsunuz. Bonusta da 1000 veriyor mutlaka. 10 saldırıda da zaten 10.000 kara iksir desteğiniz geliyor. 203.000 oldu bile arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 4 saldırımız kaldı. 4 saldırıyı da hemen hızlı bir şekilde beraber yapalım. Zaten az buçuk da ganimet nasıl kastığımı da görmüş olursunuz. Yani kaç depo fullledim bilmiyorum bu videoda ama inanılmaz bir emek var. Onu da baştan söyleyeyim. Bunu kesinlikle göz ardı etmememiz lazım. Hani gerçekten inanılmaz emek var. Şu an saat 5'e geliyor artık. 5 olmak üzere bir dakikası var. 9000'den de aşağı ganimete dalmıyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü bonusla birlikte zaten 10.000 oluyor. Ha, bak bu olabilir. Şöyle bir tane bırak buraya. Şöyle açalım yolumuzu. 1 2 bırak buraya. Şurada depo buradaysa tüm orduyu oradan bırakıyorum. Deponun olduğu yere göre. Mesela içeriye çok zayiat mı harcayacağım? Şöyle 3 tane yıldırımı bırakıyorum. Bitti. Bu kadar. Şimdi bir buraya. Kral, kraliçe, şampiyon. Hemen şampiyon özelliğini kullanıyorum. Koruyucu. Şöyle yolumuzu açalım. Bir tane daha şöyle gönder. Güzel. Bir tane daha yollayalım. Kral da içeri doğru iyice girdikten sonra özelliğini yapıştırıyorum. Ardından şöyle kraliçe de içeriye girse mükemmel olacak.
Şu noktaya bir dondurma atsam iyi olur ama diğerinde tekli var. Yine tekli var. Yine tekli var. Koruyucunun da özelliği. Tamamdır, bitti. Yani depoyu aldıktan sonra bitiyor arkadaşlar. Çok da bir şeye kalmıyor. Ama şöyle bir iki tane şey yapsam. 49, 50'yi alacak mıyız? 50'yi aldık. Yıldız almamız gerekiyor. 10.000. Bonustan birlikte 12.000 hattı oluyor arkadaşlar. Küsuratı var. 215.000'i almış olduk. Bu kadar basit. Şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Bir çıkabilir miyim? Şuradan ordu şöyle yer değiştirsek çok fazla öfke şeyimiz olmuş. Orduyu bozulmasın. Şöyle tamamdır. Hemen eşleşme bulacağım. Yedek ordum da zaten hazır. Her türlü zaten bitireceğiz. Beleşköy. Beleşköy. İşte bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Akşam ganimet kasın. Bir tane buraya bırakıyorum. Bitti. Bak hatta şöyle etrafa birer tane bırakayım. Şuradan bir tane daha bırak. Güzel. Bir tane şöyle bırakacağım. Bir tane şöyle bırakacağım. Abicim dönse zaten şampiyon da alacak. <laughs> Güzel. Başka bir şeye gerek var mı? Bir tane şuraya bırakayım. Her zerresine ganimetin ihtiyacım var. Tamamdır ya. Şuradan kral kraliçe şampiyon özelliğini kullanıyorum hızlı bir şekilde dostlar. Güzel. Kralın özelliğini yapıştır. Koruyucunun özelliğine basıyorum. Zaten belediye binasını aldık. Tamamdır, zaten çıkışım vereyim. Q3 demesen de olur. Daha ne yapayım? <laughs> 1 milyon küsuratı zaten almış olduk arkadaşlar. 4000'de kare iksir. Dediğim gibi ganimet de zaten birkaç saldırıda fulleneceğini söylemiştim. Şu an zaten hava soğumasını basabilecek kadar ganimetimiz var. Mesela bu tarz köylerde de şöyle birer tane bırakmam yeterli oluyor arkadaşlar. Bitti. 5000'de hızlı bir şekilde aradık. Yani çok fazla köy aramadan olabildiğince en hızlı ganimeti de almaya çalışıyorum. Ne kadar oldu? 225.000 ne kadar istiyordu? 240.000. 15.000'e ihtiyacımız var. Belki tek saldırıda da şu an halledebiliriz diyecektim. 1600 kaldı. <laughs> Şöyle bir 15.000 alabiliriz. Alabiliriz. Şöyle gönder 1 2. Bakıyorum diğerleri nerede? İçerideymiş. İçeriği zaten şöyle 1 2 gönderiyorum. Açıldığı gibi zaten. Sen de buraya gönder. Kral kraliçe şöyle yolumuzu bir açalım. 1 2 3 şöyle gönder. Gayet güzel. Bir tane daha yollasam çok tatlı olacak. Şöyle yolumuzu iyice açsın. Çok güzel. İki kademeyi de açtın, sen adamsın. Kral, kraliçe, şampiyon özelliğini kullanıyorum ve koruyucunun özelliğini patlatıyorum. %36 yıldız istiyorum bu arada. Yıldız istiyorum. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz yıldız konusunda. Şöyle birer tane bıraksam etrafa. 40, 41, 42, 49, 50. Tamamdır. 240 bin. 5000 galiba gerekiyor değil mi? Yoksa tamamdır. 240 bin. Tam ucu ucuna yetiyor. Gördünüz değil mi? Bunu da basıyorum ve bitti. Şuradan çırağı hemen yükseltmeye bırakacağım. Kendi kendine sürekli bitsin. Çünkü burada Minyon Prens'i hızlı bir şekilde basmak istiyorum. Amacım Minyon Prens'i de bir an önce 90. seviyeye kadar yükseltmek olacak. Büyük ihtimalle bu sezon bir defa biter. Bir defa daha basarım.
Haftaya çekiç, sonraki hafta kitap. Önümüzdeki ay bitiyor. Önümüzdeki ay 90 seviye Minyon Prensim hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim buraya da buradan da direkt hava savunmasını basacağım ama bir tane iksirli duvar basarsam çok tatlı olacak. Güzel. Hemen şöyle hava savunmamızı da basalım. Güzel. Diğer hava savunmamızı da basmış olduk. İki tanesi bitti. İki tanesini de kendimiz basmış olduk değil mi? Evet, iki tanesini de kendimiz basmış olduk. Gayet güzel. Zaten şu an bu düzende orijinal bir düzen değil. Bunda geçici süreliğini kullanıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir sonuna kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok cici bakın. Adios amigo. Bye bye.